Bir hedef koyuyorsun kafanda. Diyorsun ki şuraya ulaşmam gerekiyor. Güzel başlıyorsun, güzel ilerliyorsun. Ondan sonra bir anda arada bir ufak bir pürüz çıkıyor. O pürüz seni çok etkiliyor işte. Oradaki psikolojik verdiğin savaş da çok önemli. İnanmadığın bir şeyi başaramazsın ki. Sen bunu yapamayacağım diye gidersen antrenmana yapamazsın. Kısa mesafe koşu nedir? yüz metre ve iki yüz metre, dört yüz metre olarak üç gruba ayrılır. sekiz yüz bin beş yüz üstü orta mesafe, üç bin ve beş binden sonrası uzun mesafe olarak gruplara ayrılır. Merhaba. Profesyonel spor hayatına aslında çok temele dayanıyor. dört yaşında artistik jimnastiğe başladım. on iki sene artistik jimnastik yaptıktan sonra belli sakatlıklardan dolayı bırakmak zorunda kaldım. Ondan sonra e, atletizmle tanıştım. İlk başta koşma, uzun atlama gibi şeylerle ilgileniyordum. Ondan bir yıl sonra sırıkla atlamaya yöneldim. E, dört yıl kadar sırıkla atlama yaptım. Sonra da e, çoklu branşlara geçtim. Şu an heptatlon ve dekatlon üzerinde çalışıyorum. Çocuk yaştan beri spor yapmamın hayatıma olan etkisi, kötü bir etkisi kesinlikle yok. Tam tersi e, sokaktan uzaktasın, yatıyorsun, kalkıyorsun, ders çalışıyorsun, antrenmana gidiyorsun, geliyorsun. Onun haricinde özel hayatımda kesinlikle e, sporun disipline soktuğuna inanıyorum. Şu anda profesyonel oldum dediğim nokta antrenörümle yaptığım çalışmalardan sonra artık hani gerçekten yorulmaya başladığımı, e, bu yorgunluğun beni mutlu ettiğini fark ettiğimde e, tam anlamıyla şimdi profesyonelim dedim. Uzun mesafe ve kısa mesafe arasındaki hazırlık süreci farklarından bahsedeceğim. Kısa mesafe branşını yapacak olan kişiler genellikle patlayıcı kuvvete ihtiyaç duyar. Uzun mesafe yapan kişilerde daha çok dayanıklılığa ihtiyaç duyarlar. Kısa mesafedeki antrenmanlarda patlayıcı kuvvetimizi nasıl geliştirebiliriz? Sıçrama ve e, halter antrenmanlarıyla bunları üst seviyeye çıkartabiliriz. Sıçrama antrenmanlarında kanguru sıçramalar yapıyoruz. Dip squat sıçramalar yapıyoruz. Kurbağa sıçramalar gibi çeşitlendiriyoruz sıçrama antrenmanlarımızı. Halter antrenmanlarında da tam squat, bench press, parmak ucu gibi halter çeşitliliklerini arttırarak da patlayıcı kuvvetimizi geliştirebiliriz.
Sporda mental sağlığın önemi e, tabii ki çok önemli bir süreç. Yaptığın mental antrenmanlar bile senin için önemli. Yatakta yatarken düşündüğün, kurduğun düşünceler bile senin vücuduna aktarılıyor. E, ben buna inanıyorum. İnanmadığın bir şeyi başaramazsın ki. Hangi yolda çalışacaksın? Hangi yolu izleyeceksin? Her konuda böyle yani. Bir iş yaparken bile, bir şey satarken sen bunu satamayacağına inanarak gidersen satamazsın zaten. Sporda da böyle. Sen bunu yapamayacağım diye gidersen antrenmana yapamazsın. Eğer senin hedefin elmalarsa yıldızlara uzanmaya çalış. Zaten elmaları geçeceksin. Yani hedeflediğin yerin de üstünde olacaksın. İdolüm e, Muhammed Ali. Gerek antrenman disiplini, gerekse insanların duyduğu saygı şeyi yüzünden. Kesinlikle idolüm Muhammed Ali derim. Branştaşım değil ama yani tek geçerim. En büyük hayalim e, tabii ki her sporcu gibi olimpiyatları görmek. Olimpiyatlarda ülkemi temsil etmek, e, kendimi temsil etmek, ailemi, sevdiklerimi. En büyük hedefimiz bu. Tabii kısa vadeli hedefimiz şimdi e, iki bin yirmi üçte İstanbul'da Avrupa Şampiyonası olacak. Salon Avrupa Şampiyonası atletizm. Yani umut ediyorum ki orada e, madalya alabilmek. Onun için çalışıyoruz şimdi. Olimpiyatlarda madalya alsam aldığım madalyayı kesinlikle anneme armağan ederim. Yani çünkü dediğim gibi dört yaşından beri spor yapıyorum. dört yaşımdan beri peşimde koşturuyor, sokaklarda büyütmüyor, hep arkamdaydı. Ne olursa olsun hep yanımdaydı annem. Tabii ki de anneme armağan ederim. yüz metrenin teknik analizini yapacağız şimdi. yüz metre e, takoz çıkışı, ivmelenme süreci ve ivmelenmeyi sürate bağlamadan oluşuyor. Şimdi bir de bu tekniğe pistte bakalım. Öncelikle takozumuzu kendi e, konfor alanımıza göre yerleştiriyoruz ve e, rahat bir çıkış yapabileceğimiz pozisyona getiriyoruz. Ondan sonra geri kalan kısmı bir ayağımız önde şekilde olacak, bir ayağımız arka şekilde. Konfor alanını yakaladıktan sonra e, hazır pozisyonuna geldikten sonra ayaklarımız doksan derece açıya gelecek şu şekilde. Teknik e, zorunluluğu bu. Bundan sonra e, silah sesiyle birlikte reaksiyon verip çıkış yapıyoruz. Çıkışta da e, kesinlikle çıkar çıkmaz dikelmiyoruz. İvmelenme süreci ilk otuz kırk metre ivmelenerek gidiyoruz. Örneğin gösteriyorum. doksan dereceye geldim. İtiş yaparak çıkış yapıyorum. Çıkışımızı yaptıktan sonra ilk otuz ila kırk metre arasında ivmelenme sürecimiz var. İvmelenme sürecinden sonra ivmelenmeyi sürate aktararak yüz metre koşumuzu tamamlıyoruz.
Takım sporu yapmamak ve tek başına antrenman yapmak tabii ki zor geliyor tek başına yapmak. E, diyorum ki artık yeter, hani bırakayım çıkayım gideyim. Ama ondan sonra e, yaparsam da kendime, yapmazsam da kendime, hani hayallerime ulaşmak istiyorsam bunu yapmak zorundayım zaten. Yani başka bir yol yok. Ya yaparsın ya yaparsın. Yani yapmadığın an bir günlük antrenman kaybın sana bir haftaya mal olabilir. Belki o gün yapmadığın e, bir antrenman sana bir puanla madalyayı kaçırtabilir, bir şampiyonluğu kaçırtabilir. Yani onun için e, bunun, bu değerlerin farkındayım. E, farkında olduğuma inanıyorum. Yani tam bittim artık dediğim noktada hayallerimi düşünüyorum, yapmak istediğim şeyleri düşünüyorum ve kendimi bir nevi kırbaçlıyorum, devam ediyorum. Spordaki dinlenmenin önemi, yani en zirveye koyabiliriz onu. Sen ne kadar çok kendine bakarsan, ne kadar çok dinlendirirsen vücudunu, yaptığın antrenmandan sonra o kadar ertesi günkü antrenmanına hazır olacaksın. Her şey recovery, her şey. Dinlenme, dinlenme, dinlenme. Yani ne kadar çok antrenman yaparsan yap, sen e, vücudunun o ağrıları, e, kaybettiği enerjiyi toparlayabilmesi için dinlenmen gerekiyor. Sen bu dinlenmeyi yapmazsan zaten başarıya da ulaşamazsın. En zor antrenmanımı bitirdikten sonraki hissim kesinlikle mutluluk ya. Hani e, çünkü o antrenmanı yaparken psikolojik bir savaş veriyorsun. Hani yapmalı mıyım? Çünkü vücudunun sınırlarını çok zorluyorsun artık. Hani Muhammed Ali'nin dediği, Muhammed Ali'ye sorduklarında şey diyor. Kaç tane mekik çekiyorsun diyor. Saymadım ki, acımaya başladıktan sonra bırakıyorum gibi bir şey söylüyor. Yani asıl antrenman acıyı çekmeye başladıktan sonra başlıyor zaten bizim sporda. Ve ben o acıyı çok beğeniyorum, seviyorum. Hoşuma gidiyor çünkü emek veriyorum ve verdiğim emeklerin karşılığını alabileceğimi biliyorum. O yüzden seviyorum o duyguyu.
Ben bir kelime söyleyeceğim. Sen de ilk aklına geleni söyleyeceksin, tamam mı? Burada benim sesim de var ha.
Hadi bakalım.
Pist.
Durdu. Her gün orayı görüyorum. <laughs>
Antrenman.
Antrenman, e, zorluk.
Yarış.
Madalya.
Bende ne var kelime olarak bundan sonra? Madalya.
Madalya, şampiyonluk.
Hedef.
E, azim.
Olimpiyat.
Olimpiyat, hayal. <laughs> Bizim için hayal. Ya ona şey diyebilirim, çocukluk hayalim diyebilirim.
Jimnastik.
Eziyet.
Abi o zaman sana teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.